Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Rızasına muvafik amellerde cümlemize tevfikini ihsan eylesin. Akıbet ve ahiretlerimizi hayır eylesin. Her türlü batıldan, yanlıştan, dalaletten, küfürden, şirkten, nifaktan, şikaktan bizleri muhafaza eylesin. Kıymetli hazirun, muhterem cemaat-i müslimin, En'âm Sûresi 164. ayeti kerime ile dersimize devam ediyoruz. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul egayrallahi ebgî rabben ve huve rabbu kulli şey. İlâ ahiril ayet. Kul Habibim yine de ki, egayrallahi, Allah'tan gayri, Allah'tan başkasını mı ebgî arayayım? Rabben, Rab olarak. Allah'tan başka Rab mı arayayım? Ve huve rabbu kulli şey. Oysa ki o her şeyin Rabbi. Allah her şeyin Rabbi iken Allah'tan başka Rab mı edineyim? Ve la teksibu kullu nefsin illa aleyha. Herkes ancak yaptığının ya da ne yaparsa kendi aleyhinedir. Herkes yaptıklarının karşılığını görecektir. Kim ne yaparsa kendine yapar. Ve la teziru vaziretun, hiçbir yüklenici yüklenmez. Vizra uhra, başkasının yaptıklarını. Yani kimse başkasının suçunu, günahını yüklenmez. Thumma ila rabbikum merci'ukum, sonra Rabbinize döndürülecek. Feyunebbiukum bima kuntum fihi tehtelifun. Hakkında ihtilaf ettiğiniz şeyleri de Allah Azze ve Celle sizlere tas tamam haber verecek. Yaptığınız her şeyi Mevla size tek tek söyleyecek ve soracak. Sadakallahul azim. Kısaca ayeti kerimenin meali. Habibim de ki Allah Azze ve Celle her şeyin Rabbi iken Allah'tan başka Rab mı edinmemi istiyorsunuz benden?
Yani Mekke müşrikleri Efendimiz Aleyhisselam'a gelip ne dediler? Bırak Allah'ın Rablığını, sen evvelce nasıl biz atalarımızın dinine, putlara tapıyor idiysek, gel sen de bizimle bizim hayatımızı, bizim taptıklarımıza tapmak suretiyle bize uy, biz senin bu manada varsa bir günahın, günahını çekeriz. Hani bizde de diyoruz ya bazen günahın boynuma olsun. Onlar da öyle demişlerdi vaktiyle. Sizin bu manada eğer bir kusurunuz, kabahatiniz, günahınız varsa bu işten dolayı o günahı biz üstleniriz. Günahı bizim olsun ama yolun yol değil ya Muhammed. Sen eski yola, atalarının dinine, bizim dünyamıza, hayatımıza uy demeleri üzerine Cenab-ı Hak bu ayeti indiriyor. Siz ne diyorsunuz bana? Bizim Rab olarak tanıdıklarımızı sen de Rab olarak tanı. Yani Rabbim Allah'tır deme. Efendimiz'e Mevla ne diyor? Allah'tan başka Rab edinmemi istiyorsunuz. Oysa Allah her şeyin Rabbi. Her şeyin Rabbi olan Allah'ı bırakacağım. Sizin Rab diye ortaya koyduklarınız nedir? Ya Ebu Cehil'in Rablığına razı olacağım, ya Firavun'un Rablığına razı olacağım, ya Lat, Menat, Uzza, bunları Rab olarak mı kabul edeceğim? Bunu mu teklif ediyorsunuz bana? Rab neydi? Önceki derslerden hatırlayın. Yokluk aleminden varlık alemine, yoktan var eden ve bu işi de bir süreçle tedricen yapan. Yani çekirdeği tohuma ekiyorsun, tohumu çekirdeği toprağa ekiyorsun. Zaman sonra o çekirdek, o tohum toprakta neşv-ü nema buluyor, yeşilleniyor, filizleniyor, dal budak, ağaç, meyve. İşte o çekirdeğin en son haline kadar, en baştan en son bu süreci tamamlayana Rab denir. Anne babanın af buyurun birleşmesiyle, suyu ile hiç yoktan o sunun birleşmesinden milyarlarca embriyo hücre içerisinden birkaç tanesi efendim bu işi başaracak diyelim. O başaranlara Allah huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. Annelerinizin karnındayken dilediği gibi sizi erkek mi olacak, dişi mi olacak, sarışın mı olacak, esmer mi olacak, anne karnından alıp ta bu hale kadar, buna Rab denilir. Kainatın her safahatına baktığınızda gökteki ayı, güneşi, yıldızları, denizi, karayı, havayı, bütün mahlukatı yokluktan varlık alemine çıkartan, sevk ve idare edene Rab denilir.
Bütün alemleri sevk ve idare eden Allah'ın Rablığını bırakayım da daha af buyurun midesine, işkembesine sahip olamayan Ebu Cehilleri mi Rab olarak tanıyayım? He? Ne diyorsunuz siz? Yani siz diyorsunuz ki Allah tamam Rabbu semavat, göklerin Rabbidir. Ona itirazı yok Mekke müşriklerinin zaten. Ayı, güneşi, gezegenleri, bulutları, rüzgarı, yağmuru, toprağı, bitkiyi, tohumu, çekirdeği, insanın yaratılışını, bunların Rabbinin Allah olduğuna Ebu Cehil de kabul ediyor, inanıyor. Ama hani Rab sadece yaratan değil, yaşatan değil, aynı zamanda sevk ve idare eden, yöneten manası da var. Burada sıkıntı var. Ebu Cehiller Allah'ın yönetmesine itiraz ediyorlar. Tamam, yaratmasını kabul ettik, yaşatmasını da kabul ettik ama bundan sonrasına Allah karışmaz. Din işi ayrı olsun, dünya işi ayrı olsun demek Allah'ın bizim hayatımızda Rablığına itiraz demektir. Bu Ebu Cehil anlayışı. Allah Azze ve Celle de Efendimiz'e diyor ki sen de şimdi onlara ki yani bu kadar kainatın Rabbi olan Allah sizin hayatınızın Rabbi olmaktan aciz midir ki? Bunca mevcudatı sevk ve idare eden Allah senin hayatına dair ilke, kural, kanun, yasa yapmaktan Allah aciz midir? Allah cahil midir? Allah beceremez mi ki siz Allah'ı bıraktınız da gittiniz gavurun kapısından ilke, kural, kanun, yasa neyse. Allah Rab'dır. Yerlerin de Rabbi Allah'tır, göklerin de Rabbi Allah'tır. Yaratan da Allah'tır, yaşatan da Allah'tır, yöneten de Allah'tır. Böyle kabul etmeyen bir adam tevhid inancına sahip değildir. Kendini kandırmış olur. Din işi ayrı, dünya işi ayrı. 24 saat başını secdeden kaldırmasa, her sene bir hac, 50 de umre araya sığdırsan, her gün oruç tutsan, Allah'a yeminle söylüyorum, din işi ayrı, dünya işi ayrıdır diye inanan bir adam, vallahi billahi tellahi cennetin kokusunu alamaz. Ne haccı onu kurtarır, ne namazı onu kurtarır. Çünkü Allah'ın Rablığına itirazdır bu. Ya sen bizim hayatımıza karışamazsın. Yani din işi ayrı olsun demek ne demek? Din sahibi Allah'tır. Allah benim dünya hayatıma karışmasın demenin Türkçesidir bu. O yüzden Allah her şeyin Rabbidir. Hayatımızın da Rabbi Allah'tır. Celle Celaluhu. Bunu sana teklif edenler ne diyorlar? Günahın boynumuza olsun. Yani o kadar çok ince düşünme canım yani. Senin aklın öyle şeylere ermez. Sen düzene uy. Sen bizim efendim kutsallarımıza, değerlerimize, tanrılarımıza, putlarımıza ilişme. Gel abiyle beraber kardeş kardeşe geçinelim. Varsa bu işin vebali, günahı o da bizim boynumuza olsun. Ebu Cehiller'in Efendimiz'e teklif. Allah Azze ve Celle ne diyor? وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Kimse kimsenin yükünü taşımaz.
Kimse kimsenin günahını yüklenmez. Ortada bir günah varsa o günahı yapana Allah hesabını sorar. Ben günah işleyeceğim, hesabını başkası ödeyecek. Ya bura lokanta değil yani, ben yedim de hesabı arkadaş benim namıma öder misin? Herkes yediğinin hesabını kendi verecek. Dolayısıyla kimsenin günahı başkasından sorulmaz. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular, annesi zina etmiş, başkalarıyla diyelim karnındakini karıştırmış olsa, veledi zina olan bir çocuğa anne babasının günahı yüklenmez, anne babasının hatasından dolayı çocuk sorumlu olmaz. Yani senin annen ahlaksızlık yaptı, yanlışlık yaptı, senin birkaç tane baban var diye o çocuğa anne babasından dolayı kimsenin suç yüklemeye, sorumlu tutmaya hakkı yok. Suçlar ferdidir. Annenin babanın yaptığı evlada yüklenmez. Ebu Cehil gibi gavur bir adamın küfrü, şirki, peygambere karşı yaptığı onca yanlış hesabını oğluna sordu mu peygamber? Babası Ebu Cehil'di ama oğlu iman etmiş Müslüman bir sahabe oldu, İkrime radıyallahu anh. Nuh Aleyhisselam oğlu Kenan'ın inkarı, küfrü, oğlunun yanlışı babasına soruldu mu? Dolayısıyla kim yanlışı yaparsa o yapana da aittir onun sorumluluğu, vebali, günahı. Peki başkalarının günahından dolayı sorumlu olmak yani hiç mi mümkün değil? El cevap. Bunun istisnaları var mı? Var. Başkasının yaptığı günahın vebali, sorumluluğu başkasına ait olduğu yerler var mı? Var. Nereler? Ku enfusekum ve ehlikum nara ayet. Mevla ne diyor? Ey iman edenler, kendinizi, aile efradınızı, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden koruyun. Ne demek? Hanımını, çoluğunu, çocuğunu cehennemlik olmaktan korumak senin görevin. Hanımının yanlışını, çocuğunun hatasını sana sorarım demek bu. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyet. Hepiniz çobansınız. Çoban nasıl sürüden sorumludur? Siz de aile efradınızdan sorumlusunuz. Yani hanımın yaptığı günah beni bağlamaz. Kızımın sokaktaki hataları, günahları beni bağlamaz. Özgürlük var, hürriyet var, serbestlik var, aklı var, iradesi var. O kadar ucuz değil. O çocuğu nasıl yetiştirdiğinin, o günahlara efendim nasıl seyirci kaldığının, müsaade ettiğinin hesabını babaya sorarım Allah diyor Celle Celaluhu.
Başka, herkes idaresi altında çalıştırdıklarından da sorumludur diyor bu hadis-i şeriften anladığımız. Yani bir insan emri altında çalıştırdığı personelinin de yapıp ettiklerinden bu manada yükümlüdür, sorumludur. Başka, kim bir haram, bir günah, bir kötülük, efendim bir isyanda çığır açarsa diyor Efendimiz, mesela misal olsun diye söylüyorum, la teşbih, adamın biri geldi bir yerde bir kumarhane açtı, bir meyhane açtı, bir başka bir yer açtı, haram bir yer açtı. O haram açtığı yerde birilerinin o haramı işlemeye devam ettiği müddetçe o yapmasa da orada haram işlendiği süre onun defterine o günahların misli yazılır. Başkalarının günah işlemesine sebep olan o günahı kendi işlemiş gibidir. Başka, Allah Resulü Aleyhisselam buyurdular ki uzakta bir yerde günah işlenir de kendisi o günahın içinde olmadığı halde onların yaptığı o haram, o günah işe ne güzel ya, keşke ben de orada olsaydım da onlarla alem yapsaydım diye. Bak kendi günah işlemiyor. Başkalarının işlediği günaha seyirci kalan, memnuniyetini ifade eden, keşke ben de, gönlü onlarla beraber, o da o günaha ortaktır diyor Efendimiz. Birilerinin yaptığı günahın vebalini, hesabını Allah o günahı işlemeyenlere de soracak. Niye? Kalbi onlarla beraber olduğu için. Dolayısıyla bir ayeti kerimede Mevla Teala'nın buyurduğu üzere yine bir mecliste, senin bulunduğun bir ortamda birileri dine, imana, mukaddesata hakaret ederler, alay ederler, istihza ederler, Allah'a, peygambere yakışmayacak ifadelerde bulunurlar. Sen de ona müdahale etmez ya da orayı terk etmez isen sen de onlardan sayılırsın diyor Kur'an. Başkalarının günahından dolayı hesaba çekilmek var mı? Bak kimse kimsenin günahını yüklenmez diyor ayet. Ama istisnaları var mı? Var. Oturduğun kahvede adamın biri ağzını almış, Allah'a, peygambere, dine, imana böyle kattı karıştırdı. Ne diyor Mevla? Şayet oturduğunuz, bulunduğunuz yerde en izâ semi'tum en yukferu biha, Allah'ın ayetlerine küfredildiğine ya da istihza edildiğine şahit olursanız la tek'udu ma'hum, onlarla beraber aynı ortamda olmayın. İnnekum izen misluhum, siz de onlar gibi olursunuz.
Efendim, dolayısıyla bu ayet-i kerimeler ve bu hadis-i şeriflerden anladığımız nedir? Başkalarının yaptığı günaha muhabbet beslemek, sevmek, ben de onlar gibi yapsaydım diye istemek, gönülden kalpten geçirmek, günaha, isyana bu manada itiraz etmemek o günaha ortak olmayı gerektirir. Bir başka husus daha var. O da emri bil marufu terk eden, bir memlekette yanlışlar, günahlar, haramlar aldı başını gidiyor da o yanlışlara birileri dur demiyorlarsa, yapmayın, etmeyin, Allah'tan korkun, ahiret var, bu size yakışmıyor, ölüm var, mahşer var, hesap var, cehennem var, Müslüman ahlakı böyle olmaz, Müslümanın karısı kızı böyle olmaz diyen, ikaz eden, uyaran, emri bil maruf yapan olmazsa, o yanlışları yapanlara Allah belayı verdiği zaman emri bil maruf yapmayanlar da o belada nasibini alır. Tarih bunun şahididir vesselam. Peki birilerinin günahının hafifletilmesine başkalarının vesile olması mümkün mü? Hani herkes kendi günahını yüklenecek ya, kimse kimsenin namına günah yüklenemeyecek ya. Peki senin sırtındaki günahı ben yüklenemem de senin sırtındaki günahı hafifletmem ya da senden o günahı kaldırmam mümkün mü? El cevap, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, mezara, kabristana bir Müslüman uğradığında mezarda yatanlar için 11 İhlas-ı Şerif okusa, farklı rivayetleri birleştirdim ben şimdi. 11 İhlas okumak var sünnette. Tekasür suresi, Elhâkümü't Tekasür'ü okumak var sünnette. İhlas, Fatiha, Felak, Nas ya da Yasin suresi. Bunların her biri mezarlıkta okunabilir. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, sizden kim bunları bir kabirde, bir mezarda, bir kabristanlıkta okursa, o mezarda yatan insanlardan kabir azabına düçar olanlar varsa, bu okunanlar hatırına Allah onların azabını hafifletir. O mezarda yatanların sayısınca da okuyana Allah hasene yazar diyor. Yani gittin Sülüklü mezarlığına, kaç bin insan var orada, bir Yasin-i Şerif okudun. Okunan o Yasin hürmetine o mezarlıkta kabir azabına düçar olanların azabını Allah hafifletir diyor Efendimiz. Orada yatanların sayısınca da Allah okuyana ecir, hasene, sevap kazandırır. Başka bir rivayetinde Allah Resulü Aleyhisselam Bir kişi ölmüş anne babası, anne baba şart değil, hanım olur, çocuk olur, bir akrabası olur. Kendisine dünyada yaşarken hac farz idi ama haccını yapmadan vefat etse, onun namına geride kalan birisi hac yapsa, sevabını annesinin babasının ruhuna bağışlasa, aksi halde hac yapmadan ölmüş, büyük bir vebal. Ama onun namına geride kalanlardan biri hac yapsa olur mu? Bak Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki, ölmüş anne babası için hac yapan evlada Allah onu cehennemden azat eder. Anne babasına da tam bir hac yapmış sevabı yazılır. Yani ölmüş, artık defteri kapanmış ama hac yapmadan ölmüş, zekat vermeden ölmüş, oruç tutmadan ölmüş. Bunlar onun sırtında yük. Peki o yükü onların sırtından almak, yüklerini hafifletmek mümkün mü? Efendimiz Aleyhisselam bak ne diyor? Hac yapmadan ölenin yerine hac yapılması caizdir. Zekat borcu olarak ölen anne babanın geride kalan evladı anne baba namına zekat borcunu verse olur mu? Buhari hadis-i şerifi bu söyleyeceğim. Anne babanız oruç borcu olduğu halde ölürse onun namına geride kalanlar oruç tutsa, oruç tutanın yani evlat anne babası namına oruç tutsa anne babasından oruç sakıt olur. Buhari hadis-i şerifi. Sahabeden Sa'd bin Ubade geldi. Ya Resulallah, annem vefat etti. Annemin ruhu için bir hayır, bir sadaka yapsam, hani bugün ölüye Kur'an okunmaz, ölü için hayır yapılmaz diyenlere sahabe ve peygamber hayatında öyle değil bu işler. Annem vefat etti ya Resulallah, annem için bir sadaka, bir hayır yapsam olmaz mı? Peki ne yapayım ya Resulallah? Efendimiz bak yol gösteriyor sahabeye. Ölmüş annen baban için sadaka versen, hayır yapsan olur ama en güzel sadaka, en güzel hayır ölmüşleriniz için nedir bilir misiniz? İnsanların su ihtiyacını giderin diyor Efendimiz. Su, su. Sa'd bin Ubade radıyallahu anh da diyor Efendimiz'den aldığı bu cevap ile gitti annesi için bir kuyu açtırdı. Sa'd'ın annesinin adını kuyuya yazdırdı. Dolayısıyla bu yapılanlar ölmüş olan defteri kapanmış insanların günahlarının hafifletilmesine, azabının kaldırılmasına vesile oluyor mu? Amenna ve saddakna. Konuşacak gene bazı şeyler var ama ezan okundu. Kalan mevzuları yarın inşallah tamamlamak duası ile Mevla Teala ölmüşlerimize rahmet eylesin. Öldüklerin arkasından diyelim, ölenlerimizin akabinden onlara hayırlı evlat olabilmeyi, onlar için hayır, güzel işler yapabilmeyi bize nasip eylesin. Bizden sonraki nesillerimize de bizim için hayırlı işler. Aklıma geldi, müsaadenizle söyleyeyim. Dostlardan biri diyor, ismi de var kalsın.
Bir insan öldükten sonra diyor onun namına hayır yapılsa olur mu? Olmaz diyor. İmam-ı Şafii'nin de buna benzer fetvası var. Delil Kur'an'dan bir ayet. Boşuna konuşmuyor. İşkembeden sallamıyor. Allah Kur'an'da buyuruyor ki ve en leyse lil insan illa ma sa'a. İnsana ancak kendi emeğinin karşılığı var Allah diyor. Dolayısıyla ben öldükten sonra benim hac borcum var, oruç borcum var. Benden sonrakiler bunu yapsalar bana faydası olmaz diyor. Ayeti delil gösteriyor. Vefat etti diyor. Vefatından sonra rüyada talebelerine görüldü. Efendim siz böyle diyordunuz sağlığınızda, şimdi öldünüz. Ne diyorsunuz? Ben bu görüşümden geri dönüş yaptım dedi. Çünkü burada Allah'ın kuluna öyle fazlı, öyle ikramı var ki ölene geride kalanları yaptıklarının faydasını gördüm diyor. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.